Merhabalar, ben Ayça Çaşır Özdemir. Dentopol Ağız ve Diş Sağlığı grubunda protez uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere laminalar ve laminaların uzun dönem başarısı ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Laminalar kliniğimizde sıklıkla uyguladığımız ve hastalarımızın bizden çokça talep ettiği bir tedavi türü. Estetik algısının değişmesiyle birlikte güvenli bir gülüşe sahip olmak, daha beyaz, daha estetik, diş boylarının daha simetrik olduğu bir gülüş dizaynı tüm hastalarımız tarafından bizlerden beklenen bir tedavi türü. Doğru teşhis ve tedavinin yapılması laminaların uzun dönem başarısını en çok etkileyen faktörlerden. Bu tedavinin ve doğru teşhisin yapılabilmesi için uzman hekimlerin görüşlerinin alınması, radyolojik değerlendirmelerin yapılması gerekmektedir. Laminaları uygulayamadığımız durumlarda ekibimiz farklı bir tedavi türünü sizlere mutlaka sunup tedavi şeklini değiştirecektir. Dişler arasındaki çapraşıkların kapatılmasında, boşlukların düzenlenmesinde, rengin ve şeklin değiştirilmesinde en çok kullandığımız tedavi türüdür. Bazı durumlarda laminaları uygulayamayabiliyoruz. Bunlar aşırı derecede ileri düzeyde diş sıkma durumlarında, hastaların tırnak yeme, kalem ısırma gibi parafonksiyonel alışkanlıklarında ve çene kapanışlarının doğru olmadığı durumlarda lamina venerleri maalesef uygulayamayıp farklı tedavi yöntemlerine yönelmek durumunda kalıyoruz. Yaptığımız lamina venerlerin uzun dönem başarısının sağlanabilmesi için hastalarımızın bizlerle birlikte koopereli çalışması en çok beklediğimiz şey. Dişlerin doğru bir şekilde fırçalanması, diş aralıklarının temizlenmesi ve diş sıkma durumlarında gece uyurken gece plaklarının kullanılması tedavimizin başarısını, etkinliğini ve uzun dönem kullanırlığını en çok etkileyen faktörlerdendir. Bugün sizleri lamina venerlerle ilgili kısaca bilgilendirdim. Daha fazlasına ulaşabilmek adına YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.